Of, çok sıkıştım, altıma işeceğim şimdi. Hemen şu tuvalete gireyim altıma işemeden. Ama öğle yemeğim ne olacak? Neyse ya, şu masaya bırakayım, bir şey olmaz. Çıkınca tekrardan alırım nasıl olsa. Of, dünya varmış be.
Aa, o da ne orada ya? Bir hamburger. Ulan sabah da kahvaltı yapmamıştım. Bu evrenin bana bir mesajı olmalı. Sağ ol evren. Bana bir hamburger gönderdin. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğim. Oo, yanında patates kızartmaları da var. Yeni yapılmışa benziyor. Oo, en sevdiğim. Ne güzel bir hamburger bu ya. Vallahi karnımı doyurdum, artık gidebilirim.
Oo, rahatladım be. Hı, ne oluyor ya? Lan benim hamburgerim nerede? Ulan şuna bak, hamburgerimi yemiş gidiyor. Hey Kerem komiser, buraya bak.
Oo, günaydın Efekan. Merhaba. Biliyor musun, bugün harika bir gün. Kendimi çok şanslı hissediyorum.
Sen ne yaptığını biliyor musun? He?
Dur tahmin edeyim. Facebook'tan ve Instagram'dan bana attığın fotoğraflar yüzünden annen sana dışarı çıkma cezası mı verdi?
Hayır, sen benim hamburgerimi yedin.
He, ne?
O masanın üstündeki hamburger, üzerinde benim adım yazıyordu. Üstü susamlı, içi peynirli, annemin elleriyle yapıp bana gönderdiği hamburgerim. Harika köftesi vardı.
He, evet ya, yedim. Çok güzeldi bu arada ya. Annenin ellerine sağlık. Ben de onu bana evren gönderdi zannettim. Senin miydi o ya?
O hamburger için anneme yalvarmıştım hem de günlerce. Öğle yemeğinde yiyecektim onu. Kızlara hava atacaktım, bakın hamburger diye.
Yapacak bir şey yok ya. Bir daha söyle de annem bir daha hamburger yapsın. Her gün yiyeyim ben senin yemeğini.
Kerem komiser, bu bir savaş ilanıdır.
He, anladım. Yani ne yapacaksın şimdi?
Sana savaş ilan ediyorum Kerem komiser. Bugün senin hayatının en kötü günü olacak. Anladın mı beni? En iyi değil.
<laughs> Dün bir tane adam beni silahla rehin almıştı. Bugün daha kötü nasıl olabilir ki?
Göreceksin. Benim gazabıma uğrayacaksın. Ve işte klasik ama etkili. Bu hamburgeri şuraya koyayım. Kerem komiser geldiğinde ipe takılacak. Sonra da ayaklarından asılı kalacak. Ben de onun üstünde hamburgerimi yiyeceğim. Ona hava atacağım. Sonra da adaletin neye benzediğini göreceksin Kerem komiser. Ama şimdiye kadar çıkmış olması gerekiyordu ya. Nerede kaldı bu adam? Gidip bir bakayım. Aa! Olamaz. Neyse tamam, ilk tuzak hazırlık aşamasıydı sonuçta.
Oo, Efekan günaydın. Ne yapıyorsun burada ya?
Hiç, dünyaya hep düz baktığımızı fark ettim. Biraz da farklı açılardan bakmak istedim.
Gerçekten çok iyi düşünmüşsün. Aa, benim için hamburger mi getirdin? Bu harika.
Hayır, yeme onu, yeme.
Hayır! Arkadaşlar ya, bu Kerem komiserden intikam alabilmem için hemen kanala abone olup video like atın. Ondan güzel bir intikam alacağım, hadi.
<laughs> Bu hayatımın en güzel günü sanırım.
Göreceksin sen Kerem komiser. İntikam soğuk yenen bir yemektir. O hamburger sıcaktı ama olsun, bir dahakini yiyemeyeceksin. Çünkü ben seni yiyeceğim. İşte bu sefer işin bitti Kerem komiser. Bakalım bu patlamadan kurtulabilecek misin? Evet, öncelikle şu bombaları arabasının altına yerleştireyim Kerem komiserin bir güzel. Arabaya bindiği an onu havaya uçuracağım.
Hı, ne oluyor ya? Bu velet ne yapıyor benim arabamın altında? Lan Efekan, ne yapıyorsun orada?
Bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum. Ufak bir işim var.
Efekan, arabamın altından çık lütfen.
Orada hiçbir şey yapmıyordum Kerem komiser, vallahi bak.
Efekan söyle, ne yaptın arabama?
Hiçbir şey yapmadım ya. Vallahi diyorum ya.
İyi tamam, öyle olsun bakalım. Eşek sıpası seni. Ulan biraz geç gelsek arabamızı bozacaksın ha. Sen de az sıpa değilsin. Annene yeni hamburgerler yapması için konuştun mu? He?
Konuştum konuştum, göstereceğim ben sana hamburgeri. Hadi bin arabana da git.
Vallahi harbiden garip çocuksun Efekan ya. Neyse gidiyorum ben.
Git bakalım git. Neyse ki bombalar uzaktan kumandalıydı. Şimdi kumandaya basacağım ve patlayacaksın. Ve boom! Hı? Neden patlamadı bu ya? Ulan uzaktan kumanda mı bozuldu yoksa? Niye patlamıyor? Bir dakika bir dakika. Bu bombaların ne işi var burada? Olamaz. Arabaya bağlamamışım. Aa, olamaz. Aa, ulan ne patladık be. Of! Ulan Kerem komiser yine ucuz yırttın valla. Ulan ne şanslı adammışsın sen be. Galiba bugün harbiden de Kerem komiserin en şanslı günü.
He evladım, ne oluyor burada? Düğün mü var sokakta? He?
Yok yok zengin dede. Yanlış alarm.
He evladım, ortalıkta torpil patlatmayın. Bak korkuyorum ben.
Tamam tamam amca. Bir kısa bir işim var. Onu halledeyim, patlatmayacağım artık.
Oho, bizim zamanımızda.
Hay sizin zamanınıza ya. Ulan görürsün sen Kerem komiser. Ne olursa olsun bu intikam senden alınacak. Ve işte bu plan harika olacak. Bu yolun sonundan Kerem komiser gelecek birazdan, devreye çıkacak. Ondan sonra da bu ağırlık topunu bu patikadan yuvarlayacağım. Sonra da top yuvarlanacak, yuvarlanacak, bir böcek gibi ezecek Kerem komiseri. İşte şimdi işin bitti Kerem komiser.
Aha, bıktım şu rutin devriyelerden ya. Aa vay canına, kocaman bir futbol topu, ne kadar güzel. Çocukken bizim hiç topumuz olmuyordu. Şimdiki çocukların devasa topu bile var. Ne kadar şanslılar.
İşte Kerem komiser geliyor. Bittin sen Kerem komiser. Hı? Hı? Olamaz. Lan top benim üstüme geliyor, nasıl olabilir bu? Hayır olamaz.
Hayır!
Vay be, şuraya bak, Efekan topla oynamaya başlamış. Benim peşimi bıraktı sanırım. İyi iyi, sevindim onun adına. Ne güzel oyun oynuyor çocuk ya. Aha, böyle sokaklarda oyun oynayan çocuklar da kalmadı hiç.
Olamaz, çok yoruldum. Aa! Nefret ediyorum bu hayattan. Yine olmadı. Yine olmadı. Ulan Kerem komiser ne şanslı adammışsın ya. Göreceksin ama sen. Göreceksin.
Aa, Efekan ne yapıyorsun orada ya?
Hiç uzanıyordum öyle.
Ne oldu oğlum, iyi misin?
İyiyim iyiyim, mükemmelim. Hiç de yorulmadım. Sadece gökyüzünün manzarası çok iyiydi. O yüzden yere uzanmak istedim.
Hadi ya, ben de şey soracaktım. Salatan var mı ya? Canım salata çekti.
Ne? Salata mı? Kerem komiser, ben senin hayatını mahvetmeye çalışırken sen bana salata mı soruyorsun? Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya?
Evet, karnım acıktı da. İstersen sana da alayım marketten salata. Yersin.
Vallahi olur Kerem komiser, çok ya çok acıktım yani senin bir hayatını mahvetmeye çalışırken bana da alır mısın? Karnımı doyurayım. Ama böyle sana yemek aldırıyorum diye sakın bu savaşı kazandığını düşünme.
Yok ya, hiç öyle düşünmedim, merak etme.
Öğleden sonra daha kötü şeyler planladım senin için Kerem komiser. Daha büyük planlarım var, göreceksin.
Sabırsızlıkla bekliyorum Efekan. <laughs>
Tamam, şimdi salatamı getirir misin? Çünkü çok açım ve her yerim ağrıyor.
Tamam, sen burada bekle beni. Ben hemen marketten alıp geliyorum. Ah ah küçük çocuk seni.
Evet, belki de şimdiye kadar yaptığım tuzaklar çalışmadı. Çünkü çok karışıklardı. Şimdi daha basit bir şey yapacağım. Yere kayganlaştırıcı boya süreceğim. Sonra da Kerem komiser buradan kayıp merdivenlerden hop aşağı yuvarlanacak. İşte şimdi bittin sen Kerem komiser. <laughs> İşte harika, bu kayganlaştırıcı sprey bayağı yoğunmuş. <laughs> Gözüme kaçtı bu benim ya. Of gözüm. Ne oluyor, canım yanıyor.
Oo, bu da ne böyle? Bu çok fena oldu ya. Efekan. Oo.
Aa, başım. Aa, bu aslında biraz eğlenceliydi ama acı da vericiydi. Kerem komiser merhaba. Birisi oraya kayganlaştırıcı sürmüş ya. Kim yaptı bunu? Biri bana komplo kurmuş.
Efekan, hiç asansörü kullanmayı düşündün mü?
Asansörler bence korkutucu. O yüzden merdivenden inmiştim ben ya.
Bir de ben seni buralara bir şeyler sürerken gördüm ya. Sen kendi sürdüğün şeye mi takıldın yoksa?
Hayır ya, ben o kadar beyinsiz miyim Kerem komiser? Aşk olsun yani. Of ya, bir de kendi kendime beyinsiz dedim ayaküstü, iyi mi? Of of, şu düştüğüm hallere bak. Bıktım bu hayattan.
Aha, hiç pes etmeyeceksin değil mi Efekan? Kıyamam sana ya.
Hayır Kerem komiser, bir dahaki planım kusursuz olacak, göreceksin. Evet Kerem komiser, işte şimdi işin bitecek. Çıktığı gibi elindeki bir kova suyu onun üstüne dökeceğim. Sonra da sırılsıklam olacak. Ama önce oluyor mu diye test etmeliyim. Bence oluyordur yani. Kerem komiser hazır ol ıslanmaya. Banyo yapacaksın. Hı, anneciğim! Of, yine mi ya, yine mi? Ulan sırılsıklam olan da yine ben oldum. Bıktım bu işten ben, bıktım ya.
Efekan, sana istersen bir tavsiye vereyim. Benim için kurduğum planları kendi üstünde denememelisin.
Bu tavsiye için teşekkürler Kerem komiser. Merak etme, bunu aklımda tutacağım.
Bunu aklında tutsan harbiden iyi olur. Çünkü böyle giderse bütün tuzaklar senin üstünde patlamaya devam edecek. <laughs> Evet Efekan, hoş geldin. Çay ister misin? Yorgun gözüküyorsun.
Evet Kerem komiser, lütfen. Ya Kerem komiser, neden intikam almaya çalıştığım her şeyde ben yaralanıyorum ya, neden?
Çünkü evren esprili bir mizah anlayışına sahip. Ayrıca tuzaklar kurmakta berbatsın.
Ama bu adil değil, sen benim hamburgerimi yedin.
Evet haklısın. O adil değildi. Özür dilerim.
Gerçekten mi? Özür mü diliyorsun?
Evet, hamburgerini yememin haksızlık olduğunu düşünüp bu yüzden senin için özel bir şey hazırladım. Annenle konuştum. Bu sefer sana özel iki katlı devasa el değmemiş ve sadece senin için bir hamburger hazırlayacak.
Kerem komiser, gerçekten bunu yaptın mı benim için?
Evet, ayrıca bir tane de benim için yapmasını rica ettim. Çünkü gerçekten çok güzeldi ya. Vallahi dayanamadım. Beraber yeriz artık, ne yapalım?
Kerem komiser, sanırım sana çok kızgınım ama aynı zamanda da seni çok seviyorum.
<laughs> Bu normal. Bana herkes böyle hisseder zaten. Merak etme.
Bu arada Kerem komiser, bugünkü tuzaklarım fena değildi değil mi?
Vallahi Efekan, sana karşı dürüst olacağım. Hayatımda gördüğüm en kötü intikam planlarıydı. Berbattı yani.
<laughs> Biliyorum ama eğlencelilerdi. Yani ben eğlendim. Ama bir dahaki sefere hamburgerime dokunma, olur mu?
Tamam, sen eğlendiysen ben de mutluyum. Ve bir daha söz, hamburgerlerini yemeyeceğim senin.
Oh be, en azından sonraki günlerdeki hamburgerlerimi kurtarmış oldum.